Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle yapılışı oldukça basit bir bileklik modeli paylaşmak istiyorum. Hazırsanız hemen malzemelerimizi sayalım. altı milim inci, on bir sıfır kum boncuğu, iki tane halka, bir tane klips. Çok kolay bir bileklik modeli arkadaşlar, yeni başlayanlar için. sekiz tane kum boncukla başlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. sekiz kum boncuk, bir inci. Aldığım sekiz tane kum boncuğun içinden tekrar geçiyorum. Sadece kum boncukların içinden, incinin içinden geçmiyoruz. Böyle. Şimdi dört kum boncuk bir inci ile devam ediyoruz. bir, iki, üç, dört. dört kum boncuk bir inci aldım. Bu şekilde tuttum bilekliğimi. Arkadan sayıyorum arkadaşlar. bir, iki, üç, dört. dört tane kum boncuğun içinden geçiyorum. dört tane kum boncuğun içinden geçtim. Böyle bir görüntü oluştu. Bunu şimdi ters çeviriyorum parmağımda. Şuradaki dört tane kum boncuğun içinden tekrar hiç boncuk almadan geçiyorum. Tekrar devam ediyoruz. bir, iki, üç, dört. dört kum boncuk, bir tane inci. Şuradaki bu incinin yanındaki dört tane kum boncuktan geçiyorum.
Böyle elimde ters çeviriyorum. Bu şekilde. Hiç boncuk almadan tekrar buradaki dört tane kum boncuğun içinden ipimi yukarı çıkarıyorum. dört kum boncuk birinci tekrar alıyorum. bir, iki, üç, dört. Buradaki zaten dört kum boncuk burada ayrı duruyor. Buradan tekrar iğnemi geçiriyorum. Elimde ters çeviriyorum gene. Hiç boncuk almadan ipim şurada. İpimi şuradaki dört kum boncuktan yukarı çıkarıyorum. Bu şekilde bilek boyumuz olana kadar devam ediyoruz arkadaşlar. Tekrar gösteriyorum. dört tane kum boncuk alıyorum. bir, iki, üç, dört. Bir tane inci. dört kum boncuk bir inci aldım. Şuradaki dört kum boncuktan yukarı çıkıyorum. Aşağıdan yukarı doğru iğnemi geçiriyorum. Elimde ters çeviriyorum. İpim burada kalıyor. Tekrar ipimi aşağıdan yukarı doğru çıkarmak için dört kum boncuktan iğnemi geçiriyorum. Bu şekilde bilek boyumuz oluncaya kadar devam ediyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben bilek boyunca yaptım. Bu şekilde. İpim burada şimdi. dört taneden yukarı çıkıyorduk her zaman. Şimdi klips yerini yapmak için üç tanesinden yukarı çıkacağız. Sadece üç kum boncuktan yukarı çık- çıkarıyorum iğnemi. Klips yerini yapacağız şimdi. beş tane kum boncuk alıyorum. bir, iki, üç, dört, beş.
İpimin çıktığı kum boncukla birlikte iki tane kum boncuktan iğnemi geçiriyorum. Bu şekilde ipim bu şekilde. Arkaya dönüp iki tane ipimin çıktığı kum boncuk dahil iki tane kum boncuktan iğnemi geçiriyorum. Evet, böyle. Aldığım kum boncukların içinden tekrar geçiyorum. Şuradaki tek kum boncuktan da geçiyorum arkadaşlar. Klips yerini yaptık şimdi. İlk başta on tane kum boncuk alıyoruz şimdi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Şimdi şurada gözüken, bu şekilde tut, tuttum bilekliğim. Burada gözüken dört tane kum boncuğun içinden iğnemi geçiriyorum. Çevirdim bilekliğimi bu şekilde. Şimdi on tane daha kum boncuk alıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Şimdi şuradaki dört tane kum boncuğun içinden iğnemi geçiriyorum. Bu incinin etrafını yapıyoruz şu anda. Evet. dört tane kum boncuğun içinden geçirdim. İlk başta dört tane kum boncuğun içinden geçirdik. iki taneden daha geçirmemiştik. Şimdi dört taneden geçiriyoruz. Bir de şuradaki ipimiz burada. Şuradaki iki tanenin içinden tekrar geçiyoruz.
Böyle çevirdim bilekliğimi. Şimdi arkadaşlar sekizer kum boncukla devam ediyoruz. İlk başta onar aldık. Şimdi sekizer alıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Şimdi şuradaki dört tane kum boncuğun içinden ve şuradaki tam iğnenin denk geldiği iki tane kum boncuğun içinden geçiyorum. Toplamda altı boncuğun içinden geçmiş olduk. Gene böyle çeviriyorum bilekliğimi. sekiz ile devam ediyoruz. sekiz kum boncukla. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Şimdi sıradaki incinin altındaki dört taneden ve denk gelen yerdeki diğer incinin iki tane kum boncuktan oradaki geçiyoruz. Elimde ters çeviriyorum gene bilekliğimizi. sekiz kum boncukla devam ediyoruz arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Sıradaki incinin altındaki dört tane kum boncuktan geçiyorum. Tam ipimin denk geldiği yer burası. Bakın burası. Burada da iki kum boncuktan diğer incinin altındaki iki kum boncuktan geçiyorum. Elimde ters çevirdim tekrar. Şimdi sekiz kum boncukla tekrar devam ediyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz.
Şuradaki incinin altındaki dört kum boncuktan ve diğer incinin altındaki, şu incinin altındaki iki kum boncuk dahil altı tane kum boncuktan iğnemi geçiriyorum. Bu şekilde en başa kadar gidiyoruz arkadaşlar. En başa kadar yapıyoruz. Evet arkadaşlar, ben sonuncuya kadar yaptım. Şimdi sonuncuyu da yapıyorum. sekiz tane kum boncuğu alıyorduk. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Sonuncuda dört tane kum boncuğunun içinden değil, üç tane kum boncuğunun içinden geçeceğiz. üç tanesinden geçiyoruz sadece. Şimdi klips yerini yapacağız arkadaşlar. Halka yerini. beş tane kum boncuğu alıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. İpimizin kum, çıktığı kum boncuk dahil bir tane de arkadan, yani iki tane kum boncuğun içinden tekrar geçiyorum. Bu aldığım beş tane kum boncuğun içinden tekrar geçerek halka yapıyorum. İpimi yukarıdan aşağı doğru kum boncukların içinden, incilerin içinden geçirerek hem bilekliğimi sağlamlaştırıyorum hem de ipimi bilekliğin içinde kaybediyorum arkadaşlar. İpim yettiği kadar bu işlemi yaparsak bilekliğimiz dediğim gibi sağlam olur. Daha sağlam olur. Videoyu uzatmamak için ben burada bitiriyorum. İp, boncukların içinden değil, böyle iplerin altından da arada bir düğüm atıyorum. Böyle.
Şimdi buradaki en sonda bıraktığımız ip var. Bunu da aynı şekilde buradaki farklı renkte taktığım kum boncuğu çıkarıyorum. Böyle bir iğne yardımıyla. Bu boncuğu çıkardım arkadaşlar. Burada ipin sonunda bıraktığımız, pardon bilekliğin sonunda bıraktığımız ipi de aynı şekilde boncukların içinden, ince, e, incilerin içinden geçirerek arada bir de düğüm atarak bilekliğimin içinde kaybediyorum. Modelimiz, bugünkü modelimiz bu şekildeydi. İnşallah beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.